Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğim. Bugün yanımda aslında Esra var. Ama dedi ki ben istemiyorum seninle birlikte bugünlük video çekilmek. Zaten şu an başka bir oyun oynuyorum. Bu oyuna giremem dedi. Ben de tamam dedim. Arkadaşlar o bana bir gizli yer göstermişti. Sonra video çekmişti filan. Ben de onu size göstermek istiyorum. Görmeyenler için. Ee, böyle polise gelin. Burada ikisinde de var aynı yer zaten. Neyse, burada kaçmak için bir delik var ya. Ha, oraya gidin şimdi. Burada ışığı açmanız gerekiyor çünkü yani bayağı bir karanlık, göremezsiniz yeri. Neyse böyle gittin. Ha, buldum. Işık nereye doğru güzel geliyorsa oraya gidin. Böyle bir gizli yer, bir yer, gizli bir yer mi? Gizli bir yer yer. <laughs> Gizli yer var. Bak. Bu kim olduğunu bilmiyorum. Burada cetvel gibi bir şey var. Burada da değişik bir şey var. Neyse arkadaşlar. Işık hiçbir yere nedense gitmiyor. Allah Allah, neyse. Ben tekrar geri gitmek istiyorum. Heh. Böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.